Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine bir dolar TL, gram altın, ons altın ve borsa değerlendirmesiyle beraberiz. Bugün gram altın bekleneni vermedi, yatay bir seyir izledi. Aynısı ons için de geçerli. Borsada da bir yükseliş vardı. %3.19 artışla 7750 puandan haftanın ilk gününü kapadı. Arkadaşlar, bu saydığımız ürünlerin detaylı değerlendirmesine geçmeden önce lütfen kanalıma destek olmak adına videomu beğenin ve abone değilseniz abone olun. Bunu sizden rica ediyorum. Hem bizim motivasyonumuz açısından hem de videolarımızın daha fazla kişiye ulaşması açısından bu çok önemli. Şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar, dün bir video yaptım. Videomun başlığı da altın artık savaşı fiyatlamış olabilir. Yani Filistin-İsrail savaşını fiyatlamış olabilir diye bir başlığım vardı. Videonun içeriğinde de dilerseniz izleyebilirsiniz. Artık altının savaşı fiyatladığını ve bundan sonra yatay bir seyir izleyeceğini, çünkü ons altının bu kadar fazla yükselmesine çok fazla izin verilmeyeceğini, çünkü 10 yıllıkların aşırı değerlenmiş olması Amerikan ekonomisi üzerinde ve diğer gelişmiş ülkeler ekonomisi üzerinde maliyet açısından baskı oluşturduğunu ve artık sanırım zamanının geldiğini söyledim ve aynen bugün dediğim gibi oldu ve ons altında, gram altında dolayısıyla birlikte yatay bir seyir izledi bugün ve ben bunun daha da sürmesini bekliyorum. Ons altın şu anda 1976 dolar seviyesinde, hemen üzerinde 1980 direnci var. Eğer bu direnci geçerse yukarıda 2000 ve 2050 seviyelerini takip edeceğiz. Eğer ki düşüşler daha fazla derinleşmezse aşağıda 1940 ve 1925 destekleri var. Benim her zaman söylediğim seviyeler bunlar. 1940'ın üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketleri ons altında her zaman bekleyebiliriz. Peki ons altında bu yatay seyir ne kadar sürer? Bu yatay seyir Filistin-İsrail savaşında tansiyon yükselmediği sürece bu yatay seviyelerinin korunacağı kanısındayım. Çünkü biliyorsunuz birçok gelişme oldu. Hamas iki Amerikalı rehineyi serbest bıraktı. Kara harekatında da çok fazla aceleci olmayacağını belirten söylemleri vardı İsrail tarafının. Ayrıca Mısır'dan Refah sınır kapısı açıldı. Buradan insani yardımlar girmeye başladı. Biden gelişmiş ülkelerle bir araya gelerek hafta sonu savaşın daha fazla ülkeye yayılmaması konusunda işte bizim çaba göstermemiz gerekir türünden bir yaklaşımı oldu. Bundan sonra bir yumuşama, bir kısa süreli de olsa bir yumuşama havası piyasalarda esti. Bunun da ilk etkisini ons altında gördük ve aynı zamanda da 10 yıllıklara talep gelmesiyle birlikte 10 yıllıkların faizi %4.83'e kadar geriledi.
%1.73 düşüş kaydetti 10 yıllıklar. 10 yıllıkların %1.73 düşmesine rağmen ons altında yukarı yönlü bir hareket gözlemlemedik. Bunun da savaş nedeniyle altının güvenli liman olması sebebiyle yeterince fiyatlandığı sonucunu çıkarabiliriz. Ve altının yatay seyrinin az önce de söylediğim gibi bir süre daha böyle sürmesini, tansiyonda bir yükseliş olmadıkça, savaş globale yayılmadıkça ve kara harekatı başlayıp şiddetlenmedikçe ons altında bu seviyeleri korumasını beklerim bir süre daha. Hep ons altını anlatıyorum çünkü ons altın biliyorsunuz gram altınla bağlantılı. Şimdi de hemen gram altına geçelim. Gram altında yine yatay bir seviyedeydi. 1783 lira seviyesinde bir gram altın var. Gram altının da işte bu ons altının fiyatlanmasıyla birlikte tadı kaçtı diyebiliriz. Hem serbest piyasada bir miktar geriledi hem de bankalar arası piyasada da gerileyen bir gram altın gördük. Gram altın buralardan alınır mı? Gram altın eğer orta ve uzun vadeli yatırımcıysanız her yerden alınır. Gram altındaki zaten biliyorsunuz yıl sonu beklentimiz yatırım tavsiyesi olmadan 2000-2100 TL civarında bir 2023 kapanışı bekliyoruz. 2024 Mart'ından yani seçimlerden sonra da 2300-2500 arası bir gram altın beklentimiz var. Bu beklentiler ışığında tabii ki gram altın orta uzun vade için yatırım yapılabilir ve riskleri en az, herhangi bir düşüşte çok fazla sizi zarara uğratmayacak bir yatırım aracıdır. Belki bu söylediğimiz Mart ayının sonrasına, 2023'ün sonuna verdiğimiz rakamlar kadar bir para kazanacaksınızdır maksimumda ama risk olarak da çok fazla bir şey kaybetmeyeceksiniz. Tabii 26 Ekim'deki faiz kararı var Merkez Bankası'nın biliyorsunuz. Bunun sonuçları da hem dolar TL için hem borsa için önemli olacak. Bloomberg'in haberinden aynen aktarıyorum. Faiz anketi var. Faiz anketine göre faizin 500 baz puan artarak %35 seviyesine çıkması bekleniyor bu ankete göre. Bu sonuçta 27 kurumun medyan beklentisi arkadaşlar. 27 kurumdan alınmış olan tahminler. Peki faiz beklentisi yurt dışında nasıl? Morgan Stanley Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tahminini 500 baz puan olarak açıklamış ve faiz oranını %35'e çıkarmasını beklediklerini söylemiş. Fakat bunun yanı sıra hem yurt içinden hem de yurt dışından 250 baz puan beklentisi olanlar da var arkadaşlar. Bunu da bir dipnot olarak söyleyeyim. Bana sorarsanız benim kişisel fikrim 500 baz puan bir faiz artışı yapacağı yönünde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın. Merkez Bankası'nın 500 baz puan ve 500 baz puanın üzerinde faiz artışı yapması borsayı kısmen de olsa baskılayacaktır ama 500'ün üzerinde 750 baz puan, 1000 baz puan olursa tabii ki hem bu globaldeki jeopolitik riskler hem de çok yüksek faiz ortamı borsayı etkilerdi. Fakat bu savaş ortamındaki yumuşama ve faiz beklentisinin 500 baz puan olması ve bunun da piyasaların beklentisi olması hem dolar TL kurunu hem de borsayı çok fazla etkilemeyecektir. Petrolde de bir düşüş var. Petrol şu anda Brent petrolün varili 90.08 civarında. Orada da bir 93 küsürlerden bir düşüş gözlemledik. Bu da yumuşayan bir hava, yumuşayan bir jeopolitik risk ortamı, geçici veya değil, şu anda çok fazla bilemiyoruz. Bu da Brent petrolün düşmesine neden oldu. Ben 90 dolarlarında altına bu barış rüzgarlarının estiği ortamda gelmesini bekliyorum. Borsaya gelecek olursak borsa bugün %3.19 artışla 7750 puandan kapadı diye söylemiştik videomuzun başında. Bu artışın en büyük nedenlerinden biri Sayın Cumhurbaşkanı'nın İsveç'in NATO'ya üyeliğini onaylaması ve kararını meclise göndermesi oldu. Bu bir olumlu bir hava estirdi ve bu haberle birlikte borsada bir yükseliş gördük. Bir diğer kulislerde konuşulan haberde Birleşik Arap Emirlikleri'nden 8,5 milyar dolarlık bir İslami tahvil bizim ihracımız olabilir diye ve bu para da kısa sürede Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kasasına girebilir diye bu da bir rüzgar estirdi borsada. Tabii ki bu önemli bir miktar, hem Merkez Bankası'nın rezervleri açısından hem de dolar TL'ye karşı bir kur riski yaşamamak açısından önemli bir rakam, çok büyük de olmasa. Bütün bunların etkisiyle borsanın yükseldiğini söylemiştik. Peki yarın ne olabilir? Bundan sonra borsada neler yaşayabiliriz? 7750 puan 7860 direncinin hemen altında. Eğer ki 7860'ı yarın geçerse 8000'li seviyelere her an gelebilir ve 8000'i de geçebilen bir borsa görebiliriz. Fakat bu tepki alımları hem de bu gelen haberlerin etkisiyle yükselen borsanın kalıcı olup olmayacağını dediğim gibi yarına da bir bakmak lazım. 7860'ın üzerinde kalıcı olması 8000'leri geçeceği ve daha da yükseleceği anlamına gelebilir. Fakat eğer bunlar, yani bu yükselişler artık düşüşler bitti, hemen yarın alalım borsa yükselecek anlamına gelmesin, temkinli olmakta fayda var. Öncelikle yatırım tavsiyesi olmadan 7860'ın üzerine gelen bir borsadan sonra eğer yatırım yapılacaksa kademeli şekilde alım yapılmalı ve aşağı düşüş riskleri tekrar göz önünde bulundurmalıdır diye düşünüyorum. Çünkü bir bakmışsınız borsayı yukarı kaldırmışlar. Ondan sonra yüksekten alım yapan arkadaşlarımız tekrar sert bir düşüşle mağdur olabilirler arkadaşlar. Buna da çok dikkat etmekte fayda var. Evet arkadaşlar, toparlayacak olursak dolar TL'de şu anda 28.05 TL'deyiz. Ufak ufak yükselişlerin devamını bekliyoruz. Gram altında yatay seyirdeydik bugün ve bu yatay seyrin birkaç gün daha sürmesini ve haber akışlarını takip edilmesini Önemli belirtmek istiyorum. Şu anda 1783 lira. Bu yatay durum bir süre daha sürebilir. Çok aşırı düşüşler beklemiyorum. Fakat yukarı yönlü hareketler için haber akışları önemli. Ons altında 1976 dolar seviyesinde demiştik. Aynı şey gram altında söylediklerim ons altın içinde geçerli. Bir süre yatay seviyede bulunabilir. Haber akışlarını takip etmekte fayda var. Borsa 7750 puandan kapattı demiştik. Yukarı yönlü hareketlerin yarın da devam etmesini bekliyorum. Fakat yine alımlar için kademeli alımlar yapılmalı ve 7860'tan sonra bu alımlara başlanmalı diyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Tüm enstrümanlar için haber akışları çok önemli. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ederim. Sağlıklı, mutlu günler dilerim.